E valla çok kalabalık bir aileyiz.
Hayır.
Sıkıntı olur mu?
Olmaz, mən bilirəm zaten.
Evet, tamam o zaman. Üç bin, dört bin kişiyiz hemen hemen. Bir şey değiliz yani. He. E mesela onun gel düğünleri öyle olur. İki bin, üç bin. E ne olmuş? He. E valla öyle.
Aile mi? Hepsi aile mi?
He, yok. Valla kendi aile aramızda kutluyor. Sadece iki bin, bin öyle bir aileyiz yani. Ü- Bazen kendi ailemde diyorsan bin kişi olur.
Aile içi bin kişi.
He.
Aile dışıysa kaç bin?
Valla üç bini geçiyor. Ama kendi ailemiz, akrabalarımız, amcamıza gelme mi diyeceğiz düğüne? E bunlar Furkan söylemedi mi sana? Vış.
Vay.
Yani hemen toplam beş bin kişi buluruz inşallah.
Beş bin.
E Batman'da, e, Elazığ, Kurşa bilmem ne bir sürü e, Doğu bölgesi hepsi bizdendir Allah izniyle.
Ve o beş bin kişi harda oturacaq?
Hadi bir şey olmaz, o para çocuk da getirirsen hiçbir şey olmaz.
O beş bin kişi haraya yerləşəcək ay yengə?
E valla düğün salonları geniştir. Konser gibi düğünlerimiz var.
Vay.
Kız sus, bir takım takı, bir sürü takı takacaklar sana.
Takımı?
He.
Yemin.
Bilezik de ta, paradır, altındır. Hepsi takacaklar.
E, ne yap? Ne yapayım o kadar altına?
E adet yerini bulsun diye. Altınsız mı geleceksin kız?
Vay. Üstüme takacaklar mı?
Yok. Bazen Furkan'a takacaksın. Üstüne takacağım, kime takacağım?
Ay yenge, mən beş bin kişinin taxtığı altınları nətər gəzdirə bilərəm? İstəmirəm. Olar mı yarısını sənə taxay?
Evet. E, canın sıkıldığında da etrafındakilere takarsın. Bir şey olmaz. Tövbe estağfurullah tövbe.